Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah.
Bob tıkandı. Harita artık yürümüyor. Planın çizgileri silindi, kalem kırıldı. Ve şimdi perde arkasında yeni bir toplantı ayarlanıyor. Hafta sonu Trump ve Selman gizli bir odada buluşacak, ne Washington o masayı duyacak, ne Tel Aviv o cümleyi işitecek. Ama konuşulacak tek şey var: Gazze. Çünkü Gazze artık bir toprak değil, düzenin sınavı. Amerika yoruldu, İsrail tükeniyor, Riyad ikiye bölünmüş durumda. Bir tarafta geçmişin korkuları, diğer tarafta geleceğin hesapları. Veliaht Prens'in çevresinde iki Suudi Arabistan var. Biri, hala Osmanlı'nın gölgesinden korkan yaşlı kuşak. Diğeri, Türk'ün dönüşü olmadan bu coğrafyada denge kurulmaz diyen genç teknokratlar, eski muhafızlar Mısır'la, BAE'yle, hatta Tel Aviv'le aynı masada oturuyor. Ama gençler, onlar Trump'la değil, Erdoğan'la konuşmanın vaktinin geldiğini fısıldıyor. Trump-MBS görüşmesi bu yüzden kritik. Masada görünen barış planı aslında Gazze'nin askeri haritası. Amerika sıkışmış durumda, İsrail nefes alamıyor, Riyad sessizliğini koruyor. Ve o sessizlikte tek bir denklem işliyor. Hamas Türk'ten başkasıyla yol almaz, Türk girerse düzen kurulur. Sessizlik gelir. Riyad'daki yeni kanat, Türk ordusunun Gazze'deki varlığını tehdit değil, denge unsuru olarak görüyor. Bu, İslam dünyasının liderliğini Mısır'dan alıp Türkiye'ye teslim etmek demek ve MBS bu sessiz devri kabullenmeye hazırlanıyor. Ama içeride fırtına büyüyor. Vahabi gelenekten gelen prensler buna direniyor. Çünkü biliyorlar, Türk Gazze'ye girerse sadece sınır değil, tarih de değişir. Artık soru şu: Riyad hangi tarafı seçecek? Amerika'nın gürültüsünü mü, Türkiye'nin sessizliğini mi? Çünkü bu çağda kudret artık konuşanlarda değil, sessiz kalan Türk'te.